Ben yapmıyorum. İbrahim'cim seni attı kardeşim bak. Arkadaşlar bir kere bir kere yazdığınız zaman chat'e başka yazı yazmayın. İbrahim bir yazdın bir daha bir yazıyorsun. Kanka bak yazmayın. Tamam mı? Yazarsanız atılıyorsunuz. Sadece bir kere bir yaz, sonra telefonu kenara bırak, bir daha eline alma. Tamam, şimdi yeniden başlatıyorum. Katılmak isteyenler bir yazsın. Yaz biri, telefonu kenara bırak. Bir daha eline alma lütfen. Ceren gelsene.
Hı.
Kanka selamünaleyküm. İyi geceler. Selami.
Selami.
Ben
Selami'nin kıyafet efsane.
Kanki ne haber?
Kanka selamünaleyküm. Maskara da var bunda.
Vallahi mükemmel.
bir dakika anlamıyorum.
Kanka kıyafet diyorum efsane. Maskara da var, tam olmuş.
Teşekkür ederim kardeşim.
Vallahi güzel. Set, bay- set bayağı iyi kanka hem de.
Kaç seviye maskara?
Maskarası beş herhalde.
beş ya.
Aynen.
Kanki yayındayız. Bizi takip etsene. YouTube Fırat Üstün.
Tamam.
Eyvallah. Uy Selami bir de uçak sahibi. Yo değilmiş.
Evet arkadaşlar, çekiliş şeyi ekranı bitti. İlk ilk olan ilk arkadaşımızı söylüyorum. Hasan. Hasan Venros. İlk yarışmacı o oldu. İkinci yarışmacımız
Fırat Üstün adam var. Silah yok. Köşede.
Marked a location. Help!
Hop solda da adam varmış.
Watch out!
Aa şey Selami.
Aa, Selami.
<laughs>
<laughs> Selami kanka. Kanka kusura bakma, sen olduğunu fark etmedim ya.
Önemli değil kanka ya.
Git git kanka git.
Kit atsana Fırat.
Olmayan şeyi nasıl atayım? Kanka git git arka.
Kanka öldür ya. Uzakta bizimkiler.
He, tamam tamam, görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Yok muymuş arkadaş?
Uzaktalarmış.
Fırat Üstün candayım bekle. Geldim gidebiliriz. Sağımızda adam var. Ay bana niye sıkıyorsun?
Watch out!
Lan yeleği de alırsak. Yeleğim yok, çok atar ya. Tamam. Şimdi tekrar katılmak isteyenler bir daha bir yazsın arkadaşlar. Katılmak isteyenler tekrar bir yazın.
İndim aşağı.
Bir daha da başka hiçbir şey yazmayın.
Sağımızda Fırat Üstün.
Helal. Kaldırdı götürsen ondan.
Can basıyorum.
Bas bas.
Sen de enerji bas.
Bastım enerjimi.
İki kişi kaldı.
Aldım. Bunlar da şu aşağıdalar. Demin ki öldüğümüz yerdeler. Ha burada adam var.
Yapma.
Biri sağda biri solda.
Yapma. Yapma.
Deren biri sağda pusuyor, biri solda pusuyor. Evet. Tamam arkadaşlar, kapattım. Şimdi istediğinizi yazabilirsiniz. Onun kurasını da başlatacağım.
Canım yok ama rushladım ya. Çağıracağım Fırat Üstün, seni temizledim.
Vallahi mı? Helal la.
<laughs>
Vallahi adamsın ha. Evet arkadaşlar, onun da kurasını başlattım. Bir beş saniye belli olur.
Hemen ortaya çağırıyorum. Canım da yok da. Cansız rushladım adamı. Çağırıyorum.
Bir dakika. Çağırma, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama düşersen ya.
Gene çağırabiliyorum.
Ha, çağırabiliyorum değil mi?
Çağır, tamam gitti.
Doğru.
Tamam çağır. Evet o da gumbal çıktı.
Groza verdi.
Ceren hemen moda gitmemiz lazım. O da gumbal çıktı. Arkadaşlar sizin yarışma gününüz söyleyeceğim. Bir saniye şuradan bakayım takvime. Sizin yarışma gününüzü söyleyeceğim. Birinci soruda eğlenmezsiniz ya. Niye eğlenesiniz ki? Sorular çok basit. Sorular aşırı basit. Hadi çıkalım Ceren hızlıca. Gidelim. Derken de şöyle bir beş elli altı falan toplayalım. Şimdi bir tane yarışmacıyı da yayınladığımız videodan çekeceğim.
Bende de uzatılmış falan yok.
Bilginiz olsun. O videoya yorum yaparsanız bir şans da oradan yakalarsınız.
Nereden çıkıyordu?
Sağdan sağdan.
Neyse atacak zaten elli saniye kaldı.
Vatana kadar biz çıkarız, sağa gel. Arkadaşlar muhtemelen zaten bak muhtemelen de değil. Kesin olarak hepiniz o yarışmada yarışacaksınız arkadaşlar. Yani benimle bu saate kadar chatte kalan herkes o yarışta mutlaka ama mutlaka yarışacak. Şeye gidiyoruz Ceren. Modun oradaki kaldırma yerine.
Evlerin oraya mı?
Kaldırma yerine.
Buraya. E Fırat Üstün nereye gidiyor?
Tamam gaza geldim biraz ileri gittim. Aynen oraya. Evet arkadaşlar yani benimle bu saate kadar chatte kalan herkes mutlaka dokuz bin dokuz yüz U C ödüllü
Fırat Üstün şu tepe dolu. İn istiyorsun.
bilgi yarışmamızda yarışacak.
İşaret atamadım ki.
Mutlaka yarışacak. Bundan emin olabilirsiniz.
Oynuyorsan oraya geliyorum.
Oynadım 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 oynadım. Adamların baygınını çektim.
<laughs>
Çık geri.
Hiç yapmazdın öyle şeyler. Aa, aa, burada Fırat Üstün evin arkasında.
Kalabalıklar. Hızlıca girdim içeri.
Arkadan oynuyor. Maraş'ta.
Maraşlı'ya bir tümünü atsana bir.
Kanki ses geliyor. Kanka. Aa, konuşmuyor. Uzatılmış var bunda.
Ben niye alamadım?
Ben mi aldım? Ben almışım.
Almışım almışım. Almışım almışım.
üç x'im vardı ben o seni çağırdığım yere üç x atmıştım.
Tepede adamlar vardı. Power tepede ama.
Yoksa vereceğim.
Nereye gittiler acaba?
Evet. Şimdi niye sıkmıyorlar? Neyse alana Fırat Üstün. Boş ver, az önce alan yüzünden öldük.
dokuz bin dokuz yüz U C yarışması
Abi şurada adam var.
Marked an open door.
Kaldırmaya adam geldi.
arkadaşlar haftada üç gün çekiyoruz. üç gün
Gel. Adam.
adamı zor vurdum.
Kulübenin dibi.
Tamam. Aldım bunu.
Aldım kulübenin dibindekini. Bunlar bayıldığına göre hala adamları var. Senin baygının geldi mi? Hah, geldi. Üf, Fırat Üstün ne güzel çıkıyor sandığı ya. Bunlar moddan geliyordu.
Modu boş ver gel. Modu tepelere çıkıyorlar.
Bizim Selami miydi neydi, onu vurdular mı ya?
Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar Hasan ve Gumbal beni bana e, Discord'dan arkadaşlık isteği gönderin.
O bu oyunda değil mi?
Hasan ve Gumbal Discord'dan arkadaşlık isteği gönderin bana.
Aynı yerde Fırat Üstün. Yerde yatıyor.
O adamı çekecekler.
Evet. Çektiler.
Yok onu çekmediler. Takım arkadaşı öldü herhalde.
Ha.
Önde bir yerdeler Ceren de. Gelsene. Buradan çık.
Aha burada burada burada.
Watch out!
Fırat Üstün karşıya geçiyor.
Dur bekle.
Ay sana işaret atarken ölüyordum.
Bekle.
Candayım. Dikkat et.
Info alabiliyor musun hala?
Şu an alamıyorum. Yok.
Al oradan. Vur onu.
Nerede? Görmüyor ki. Tepe iki kişi.
Adamdaki adamdaki M S'e bak ya.
Arkam araba geldi. Uy, arka evim dolu.
Sakın düşme Ceren.
Mermim bitti benim.
Yanıma adam geldi bir dakika.
Yedi biraz. Ay bana bomba atıyorlar.
Ben de tutacağım ki.
Candayım ben de. Arkanda adam var. Arkanda adam var. Hiç mermim kalmadı.
Ben de beş elli altı var.
Son elli. Ya hak yapacak bir şey yok ya. Hala bana bomba atıyor ya.
Şu kaya kaldı.
Marked a location.
O da baygın. Bir ilerisi kaldı sadece.
Şu lootlardan bir şeyler alalım gel. İstiyorum. Sonra alana gidelim gel. on saniye kaldı.
Bunların hepsi bitti. Allah'ım ne oynadım be. Lan ne oynadım be.
Vallahi helal olsun. Evlerin orası kaldı bir tek Fırat Üstün.
beş elli altı çekeyim de şuradan bakacağım.
Alan geliyor. Alandasın değil mi?
Alandayım ben, alandayım.
Hı.
Ay.
Vallahi çok iyi oynadın Fırat Üstün.
O da headshot yedi. Ceren sakın düşme. Teksin.
Çok açıktayım. Çok açıktayım. Geri kaçıyorum. Aa, içeride de adam varmış.
Tamam şu an yerimiz güzel Ceren. Lan arkadaş. Herifte M S mi var ne var anasını satayım anlamadım ya. Oo, eline sağlık.
Helal be.
Lan ne oynadık be.
Vallahi sonunda hak ettik.
Victory belongs to us.
Vallahi ya.
Vallahi billahi ya. Lan ne oynadık ya.
Eline sağlık Fırat Üstün.
Çok güzel oyundu ya.
Vallahi ben de.